Ben bir yandan mentörüm. Yani yılda böyle iki yüz üç yüz girişim mentörlüğünü yapıyorum. Biri bir sorun yaşıyorsa hepsi o sorunu yaşıyor ama hiçbiri dışarıya bunu anlatmıyor. Dolayısıyla sorun evet. sadece kendi sorunuymuş gibi. Abi medyaya açıp bakıyorsun. Ulan o yatırım aldı büyüyor, bu yatırım aldı büyüyor. Ben içerisindeyim. Hepsini görebiliyorum. Hepsiyle görüştüğüm için. Hiçbirinde böyle bir şey yok yani.
Medyada, medyada hepiniz zenginsiniz. Yani haberin olsun.
Aynen.
Tüm girişimciler zenginmiş gibi bir algı yaratılıyor.
İçeride hiçbirinde böyle bir şey yok. Dedik ki gerçekte anlatalım. Çünkü bu can sıkıcı, moral bozucu. Eğer sen bunu yapamıyorsan ya da yapmak zorunda değilsin. Bak şu an hala yapamıyorsan başarısızsın da tartışıyoruz ama abi yapmak zorunda değilsin ki.
Evet.
Yatırım almak zorunda değilsin.
Evet.
Böyle gidiyorsa böyle büyüyor.
Hatta birçok girişimin bence yatırım peşinde koşarken enerjisinin tükenmesi daha kötü bir şey yani. O enerji ürününe verse, ama ürününe harcasa evet yapabilecek ama
Zaten satıp inanılmaz para kazanacak. Değil mi? Ama bir sonraki yatırım turuna altı ay boyunca koşturmaktan enerjiyi bu sefer ürüne veremiyor. Böyle garip bir şeye dönüşmüş durumda. Ve medya bunu boostluyor. Ve medya bunu boostluyor.